Kulübeye mi, hangisine?
Şuraya geçsene. Bak şuraya geç.
Herkes
Şuraya geçeceğim.
Herkes birbirini görüyor, sıkıntı yok.
Ama Civan'a kafa gelirse direkt geç Civan'ın oraya, tamam mı?
Aa geldi.
Nerede?
Geldi mi?
Size geliyor. Ali abi sana geliyor.
Ne o yanında?
Bana geldi. Yanımda. Üstüme bak. Üstüme niye bakmıyorsunuz?
Bakıyorum.
Düşme Gazi.
Sağda var, sağda var.
Üstümüze bakın.
Tamam.
Bomba gelmesi.
Üstümüze bakın bak.
Üstümüze bir bakın.
Bak.
Sıkın üstümüzde.
Ali abi kaç buradan direkt, ben patlayacağım. Patladım.
Geri çık, geri çık. Bize bakın.
Smoke'la.
Bakıyoruz kanka. Bakıyoruz, ben de yaklaştım bizimkilere.
Sol altı açı alacak.
Bir canları bir hepsinin.
Tamam geldim, yaklaştım, bombalayacağım orayı.
Eğim aldı buraya.
Ben sola geçiyorum, sol ağaca.
Düşme sakın orada. Üstek, üstek. Herhalde. Ya da iki. Bomban varsa üstte tek bombalasana.
Oy çok vurdum. Şuraya bir çıksanıza ya. Yüksek su biri sol altta.
Solu tutun. Gazi ben iyiyim. Siz kendinizi koruyun.
Bayılacak o yoksa.
Helalsin. Üste oyna,
Nak verdim.
Oraya mı baydın?
üste oyna. Üste oyna.
Kulübe kulübe kafa atacağım.
At, at kafana at.
Şu altın nüfusunu versenize bana, vurayım bunu.
Çok vurdum, çok, canı bir, canı bir, canı bir. Oyna. Çok iyisin.
Altta eğimde kaldı çukurda.
Al. Al beni, al beni, al beni.
Çukurda kaldı.
Oynadım ben bunu Civan.
Oynama oynama Hakan abi, oynama
Bak.
Gazi kulübe.
oynama.
Oynadım oynadım. Yapacak bir şey yok zaten sonra çok geç.
Oynama Hakan abi, görmüyoruz.
Gazi.
Arka geldi, arka geldi.
Bak o öldü.
Arka geldi.
Kitleyim.
Seri tut, seri tut, seri tut.
Boş duruyor.
Güzel.
Burada durdum ben.
Dolu dolu. Şimdi doldu, şimdi doldu ama vururuz.
Tamam.
Arkamda da var.
Biri sağ kulübede.
O dikkat abi.
Bekleyin, sis atıyorum.
Sağ sağ yakın sadece.
Bize yakın var beyler.
Sis attım. Okey.
Şurada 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 bak.
Hayır ya.
Size bomba atıyor. Geri çıkabilirsiniz.
Bayıldı biri.
Helal. Yakını mı vurdun?
Evet evet, yakını vurdum.
Birinin canı yok.
Yakını vuracağım, yakın tek tek.
Bomba atıyorum.
Acele etmeyin.
Açılıyor biri.
Bageli oynuyor şu ağaçta.
Ben açı alacağım.
Açar abi. Aşağıdan al, sağ alttan abicim. Canını bas Natis. Bomba gelirse düşeceğim.
Bomba çektim bir tane daha.
Arka geldi. Neredeler abi adamlar?
Arka geliyor kulübenin içinde. Burada çok darlanacağız.
Şu ağaçtaydı abi.
Şu ağaçta ağaçta.
Helal, patlattım birini, düştü.
Aa patladı.
Düştü düştü.
Aa, patladı.
Patlattım bombayla patlattım.
Uzakta supportları var hala, dikkat et.
Bekle sisli oynayacağım. Sis atacağım önüme öyle vuracağım.
Bomba attım da.
Dikkat et. Kaç kere?
Bekle geliyorum.
Hayır ya, patlamadı. Patlamadı. Şu ağaca bir sprey.
Raven burada yaşar Raven.
Yok ki.
Ağacı arkasına sprey et. Var var var. Raven alacak.
Nate atıyorum.
Ha tamam, hiç sıkıntı yok.
Molotof attım.
Çok güzel bir nade.
Helal.
Biraz daha sağda yatıyor.
Altta o, altta. Lan.
Dikkat et.
Ben var.
Support sadece bana.
Yatıyor ya. Yatarak support atıyor. Ağacın yanına yatmış. Dikkat edin.
Ağacın altında ya.
Bakacağım ona.
Önümüzü sisleyip yine vuralım kanka support'u. Önümüzü sisle. Sisleyebiliriz. Attım ben ağacın yanında yere yatıyor.
Raven sen görürsün.
Görmüyor ki.
Şurada yere yatıyor.
Yok abi göstermiyor.
Hayır hayır sol.
Solda.
Aldım ben.
Acele etme Raven, acele etme.
Böyle destek atabiliyorsan ne olur.
Deyim ben.
Oynuyorlar.
Aldım geri.
Helal evlat.
Helal.
Helal oğlum.
Buradan oynayacak biri.
Ah.
Raven sen çık çıkabiliyorsan.
Arkam geldi.
Raven çık çıkabiliyorsan seni görüyorlar. Bin aracına çık.
Arkam geldi.
Dört kişiler.
Eline sağlık,
Ya canı yok.
Ah be aldın
Hayır ya.
eline sağlık, eline sağlık.
zannettim.
Canı yok. 2 S ne?
Ya bir sürü kill almıştık ya.
2, 4, 6, 8.
2, 4, 6, 8 kill ya. Var ya bir şey diyeyim. Daha yenice gelmişler oraya, biliyor musun? Yenice geldiler ya. Bak ben geldim geldiler, biliyor musun? İlk defa bu takıma fight kaybettik.
Elinize sağlık abi.
İlk defa.
Sen orada bilmiyordun. Lan oldun ya abi, yoksa yine kaybetmezdik.
Aynen.
Ya direkt üstümüze basıp vurdular.
Nereden bileyim ya.
Bilsen.